Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasında Türkiye'yi temsil edecek Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe gibi U E F A'ya eksik oyuncu bildirecek. Bunun en önemli nedeni Sarı Kırmızılıların A takım kadrosunda da altyapıdan yetişen Yunus Akgün'le beraber Metehan Baltacı'nın olması. Arda Ünyay B listesine U E F A'nın kuralları gereği takımla Avrupa Kupaları için kadrolarına dört ülkede, dört kulüp altyapısında yetişmiş toplam yirmi beş oyuncu yazabiliyor. Galatasaray'ın elinde şu anda Yunus ve Metehan dışında, istenirse Batuhan ve Eren Aydın da yazılabilir, altyapıdan yazılacak oyuncu yok. Kadroya eklenebilecek Arda Ünyay, Jankat ve Gökdeniz Gürpüz ise B listesinden de Avrupa'ya verilebilir. Yani Galatasaray, U E F A'ya yirmi iki oyunculuk bir liste sunacak. S I R A Ç H A N ve K A Z I M C A N da var çünkü Sarı Kırmızılıların elinde, Abdülkerim, Eren Elmalı ve Barış Alper dışında Türkiye sınırları içinde yetişmiş, Sıraçhan Nas ve Kazımcan Karataş dışında, dört üncü bir yerli, yabancı da olabilir, oyuncu da yok. G A L A T A S A R A Y I N muhtemel yerli oyuncuları Abdülkerim Eren Elmalı Barış Alper altyapı eğitimini G A L A T A S A R A Y D A alanlar Metehan Yunus Akgün G A L A T A S A R A Y I N on yedi kişilik listesi Uğurcan Çakır Günay Singo Davinson Jacob Sallai Torreira Lemina Kaan Ayhan Gabriel Sara Ahmet Kutucu Leroy Sané Victor Osimhen Mauro Icardi Berkan Kutlu Nicolo Zaniolo Yusuf Demir.